Okyanus, yeryüzünün en büyük, en karanlık ve en bilinmez dünyası. Yüzeyden kilometrelerce aşağıda, güneş ışığının asla ulaşamadığı yerlerde bambaşka bir evren var. Burada hayatta kalmak zeka ve uyum gerektiriyor. Ve bazı canlılar, karanlığı ışığa çevirerek ölümcül bir oyun oynuyor. Bugün, ışığı silah gibi kullanan derin deniz avcılarının gizemli dünyasına dalıyoruz. Bölüm bir. Karanlıkta hayatta kalmak. Deniz seviyesinden yaklaşık bin metre aşağı indiğimizde güneşin son ışıkları çoktan kaybolmuştur. Bu bölgeye gece bölgesi denir. Burada görmek neredeyse imkansızdır. Ama canlılar için görmemek, ölmek anlamına gelir. İşte tam bu noktada olağanüstü bir adaptasyon devreye girer. Biyolüminesans. Bazı canlılar, vücutlarının içinde yaşayan özel bakteriler sayesinde kendi ışıklarını üretir. Ve bu ışık sadece aydınlatmak için değil, avlanmak için de kullanılır. Bölüm iki. Fener Balığı. Derinliğin sahte ışığı. Derin deniz avcılarının en ünlüsü fener balığı. Başının ucundan sarkan ince bir uzantının ucunda parlayan küçük bir lamba taşır. Bu ışık masum bir parıltı gibi görünür. Ama aslında ölümcül bir tuzaktır. Karanlıkta yiyecek arayan küçük balıklar bu ışığa doğru çekilir. Onlar yaklaşırken farkında değillerdir. Çünkü fener balığının keskin dişlerle dolu ağzı onları beklemektedir. Bir anda çenesi kapanır, ışığa aldanan av artık geri dönemez.
Bölüm üç. Ejderha Balığı, Görünmez Avcı. Derinliklerin bir diğer usta avcısı, ejderha balığı. Bu canlı, kendi ışığını sadece avını çekmek için değil, aynı zamanda görünmez olmak için de kullanır. Kırmızı ışık üretir ve kırmızı ışık derinlerde görünmezdir. Yani ejderha balığı karanlıkta bir hayalet gibi dolaşır. Ama gözlerinde özel filtreler vardır. Bu sayede kendi yaydığı ışığı görebilir ve avını seçebilir. Başka hiçbir canlı fark etmezken o görünmez bir keskin nişancı gibi avına yaklaşır. Bölüm dört. Deniz anası ve savunma ışığı. Avcılar kadar avlar da ışığı kullanır. Bazı deniz anaları ve derin deniz karidesleri saldırıya uğradıklarında etrafa ani bir ışık patlaması yayar. Bu ışık avcıyı şaşırtır, hatta daha büyük avcıları davet eder. Böylece saldırgan balık aniden av konumuna düşebilir. Derin denizde ışık sadece saldırı değil, aynı zamanda savunma aracıdır. Bölüm beş. Işıkla kur yapmak. Bazı derin deniz canlıları için ışık sadece avlanma değil, çiftleşme stratejisidir. Örneğin bazı erkek fener balıkları dişiyi bulmak için ışık sinyalleri yayar. Bu sinyaller karanlık denizlerde kilometrelerce uzaktan fark edilebilir. Böylece ışık, aşkın bile bir aracı haline gelir. Bölüm altı. Gizemin ardındaki bilim bilim insanları hala bu ışığın sırlarını çözmeye çalışıyor. Nasıl oluyor da bu canlılar hiçbir enerji kaynağı olmadan ışık üretebiliyor? Biyolüminesans reaksiyonları o kadar verimlidir ki neredeyse sıfır enerji kaybıyla ışık ortaya çıkar. İnsan teknolojisi henüz bu kadar mükemmel bir ışık üretmeyi başaramadı. Belki de geleceğin enerji çözümleri bu gizemli deniz canlılarının sırrında saklıdır. Okyanusun derinliklerinde ışık yaşamın anahtarıdır. Avcı için bir tuzak, av için bir kalkan, aşık için bir çağrı. Karanlık denizlerde ışıkla oynanan bu ölümcül oyunda tek kural vardır. Ya kandırırsın ya da kandırılırsın. Burası ışığın silaha dönüştüğü yer. Burası derin denizin karanlık dünyası. Merak kutusuna abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü sıradaki videomuzda yine bilimin ve doğanın gizemlerini keşfetmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın, merakla kalın.